Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neden böyle oldu? Neyse. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Yine de böyle şeyler oldu. Neydi şey? Beautiful diye ayıcıklar nasıl alınır diye şey yapacağım. Bu arada admini dövmek istiyorum. Kafasını kırmak istiyorum. Kafasını kıracağım. Bir tek bu var. Olsun. Evet, kırdım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şuradan şey ama ya da arkadaşlar ben bu videodan vazgeçtim. <laughs> Bence arkadaşlar şey yapalım. Neydi? İşte arkadaşım çevrimiçi arkadaşım yokmuş ki. Ya PK işte bu <laughs> konuşamadım. Bu şeyleri nasıl alabiliyorlar arkadaşlar? Neydi başörtüleri? Ama arkadaşlar neyse. Şey yapalım. Birlikte oyun yapalım bence. Buraya. Nerede arkadaşlar? Oyun yapmak istiyorum. Oyunlarım. Hiç oyunum yok. Oluştur diyeceğim. Hangisini yapsam arkadaşlar? Size rezil oldum. 33.000 TL'm var. Size rezil oldum. <laughs> Neyse arkadaşlar, size rezil olmamı telafi etmek için başka bir oyuna gideceğim. Buna gideceğim arkadaşlar. Buna. Bu nasıl bir şey arkadaşlar bu arada? Çok merak ettim şu anda. Arkadaşlar 3 0 0 10 diyor. Bu ne demek? Ben biliyorum aslında. Ama size söylemeyeceğim. Çünkü ben İngilizce biliyorum. <laughs> Siz de biliyorsun. Aa, arkadaşlar ben bunu alacağım. Bu mu? Birden gitti. Neyse. Bu bir parkurmuş. Olmadı. Buradan oynamak istiyorum da burada neden hiç kimse yok? Neden böyle? Gıcık oldum.
Buraya geçeceğim. Hayır. Burada arkadaşlar sesler geliyorsa çok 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 özür dilerim. Hayır. Ona gitmek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika, şunun üstüne düşersem ne olur? Hiçbir şey olmuyormuş. Ah, hayır. Arkadaşlar bir dakika. Ben geçemiyorum. Arkadaşlar 2019'dan beri şey yapamadım, neydi? Bunları doldurmadım. Bunları doldurmadım. Böyle kalsın dedim. Böyle hala kaldırıyorum arkadaşlar. Ama 2019'dan beri diyorum. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Uçan bir papağanımızı alırsak. Uçsak. Nasıl olur acaba? Çok merak ediyorum. Papağanım. Parçacı Doğan'ım. Papağan değil. Bakın. Buradan geçebiliyorum. Yazık. Gerçekten yazık arkadaşlar. Onu kucağıma almak istiyorum. Düştü. Merhaba, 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 merhaba. Bu arada hile falan yapmıyorum. Siz de yapabilirsiniz bunu. Hile falan yapmıyorum kesinlikle. Kesinlikle bende hile falan yok. Kesinlikle. En yükseğe çıkacağım. En yükseğimiz buymuş. Bir şey diyeceğim. Şuraya gideceğim. Burada ne var? Bir dakika. Bu ne? Ne o? Bu ne? Arkadaşlar. Ben ne? Ha, oh, tamam. Ben başka bir şeye daha dönüşeceğim. Neye dönüşebilirim? Yine aynı şeye dönüştüm. Aynı şeye dönüşüyoruz galiba. Kendime dönüşeceğim. Kendime. Kardeşimin izlediği şeyler hep İngilizce arkadaşlar. Kardeşim hep İngilizce seviyor nedense. Ben o İngilizceden yararlanarak derslerimi yapıyorum. Neden olmasın? Neden olmasın? Çok mantıklı değil mi? Çok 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 mantıklı. Arkadaşlar bunun sonu bence yok. 2 saattir gidiyorum. En sonu neresi? Aa!
Burasıymış. Bu ne? Neyse arkadaşlar, burada hızlı zıplatabiliyordu az önce bizi. Neyse arkadaşlar. Bence bir tane şey gezmemiz yeter. Şimdiden fazla zaman geçti bile. O yüzden bence bu kadarlık yeter. Bu arada şu çarkı çevirelim. Çarkı çevirmedim hiç. Şöyle iki. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet. Joker Sadık Dost çıktı. Ama bu yine de oyunda var. Neyse. Haydi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.